Ben seni şimdi...
Dur Mithat, dur.
Sen geleceksin eve. Bak gör ne yapacağım sana.
Çok korktum Mithat. Gitme çocuğun üzerine bu kadar.
Hep sen şımartıyorsun bunu.
Yorulmuşsundur, dinlen biraz.
Oturup dinlenseydim bu yaşa gelir miydim hanım?
Şunu içene kadar otur bari.
<laughs> Hay Allah.
Buyur.
Ne güzel yapmışsın. Sen olmasan ben ne yapardım hanım?
Afiyet olsun. Şu gelen Ömer değil mi?
Nasıl da koşuyor kerata. Ne oldu oğlum?
Baba, baba.
Ne oldu babana?
Beni dövecek babaanne. Çok kötü dövecek.
Ne yaptın da kızdırdın yine babanı?
Hiç, oynuyordum sadece. Dede ne olur yardım et.
Tamam. Sana kimse dokunamaz. Hanım, şu ördek tavuğa da bir ayran ver bakalım.
Ben ördek değilim.
Niye kaçıyorsun o zaman? Korkaklar kaçar.
Al bakalım.
Kimseden kaçma evladım. Kaçmazsan kimse de seni kovalayamaz.
Ama babam döver.
Dur bakalım. Bekle burada da üstümüzü başımızı değişelim. Sonra da babanı görmeye gidelim ha?
Hadi otur da iç evladım, gel. Otur. Oo canım, korkma ya. Hadi iç yavrum.
Buyurun.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Ha? Tam da ayağıma geldin. Seni haylaz seni. Yaptım şimdi senin yuvanı.
Sen kimin yuvasını yapıyorsun anlat bakalım.
Baba.
Çek elini o çocuktan. Yazık günah değil mi şuncacık sabiyi dövüyorsun? Hiç utanmıyor musun sen? Ben sana bir fiske vurdum mu ha? Vurdum mu söyle. Kimden öğrendin sen bu haydutlukları?
Baba çok yaramazlık yapıyor.
Varsa bir muzurluğu bana söyle, ben cezasını veririm. Hem sen söyle bakalım. Hasan Usta'ya parayı gönderdin mi? He? Gönderdin mi?
Baba elim biraz sıkışık. Hem dükkanın borçları da vardı.
Peki, öyle olsun bakalım. Bak, bir daha Ömer'e el kaldırdığını görmeyeceğim, tamam mı? Bana bak Ömer. Baban sana vurursa doğru bana geleceksin, tamam mı? Hadi, ben gidiyorum.
Ulan ben senin...
Dede! Dede!
Sen benim elime geçeceksin.
Anne ben dedemlere gidiyorum.
Erken gel ama baban kızar sonra.
Merak etme kızmaz.
Aa, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk babaanne. Dedem nerede?
İçeride. Gel. Gel yavrum. Oo.
Dede ben geldim.
Oo, hoş gelmişsin Ömer Paşa. Gel öpeyim. <laughs> Aslanım benim. Ha?
Bu gece sizde kalabilir miyim?
Kal bakalım, kal.
Annenin haberi var mı evladım? İyi. Ben arar haber veririm o zaman.
Babaanne dışarıda yatabilir miyim?
Olmaz, hasta olursun.
Ne olur ama bir şey olmaz.
Bırakalım, bu seferlik çocuğun dediği olsun. Hadi ben gidiyorum.
Nereye dede?
Tarlaya.
Ben de geleyim mi?
<laughs> Gel bakalım.
Karakaçan'ı da bindirir misin dede?
<laughs> Bindiririm ama onu fazla yormak yok, tamam mı? <laughs>
Aslan dedem benim.
Hadi bakalım gel.
O hayırsız yine mi sokakta?
Babanlara gitti.
E niye dönmedi hala?
Kalacakmış.
Kalsın bakalım. Zamanını bekliyorum. Görecek o.
Hasan Usta geldi. Vereceğiniz emanet varmış dedi.
Ya Allah kahretsin ya. Kapımıza da mı geliyorlar?
Baban Mithat verecek demiş.
Ulan olmaz olsun böyle baba. Bugün de gelmiş Hasan'a parayı ver diyor. Ya kimin malını kime veriyorsun? Helalim baba parası yiyor, bizim halimize bak. Tefeciden borç alıyoruz sanki.
Öyle deme. Dükkanı baban açtı.
Bir yaptığı da o zaten.
Biliyor musun dede? Babam öyle korktu ki artık bana vurmuyor.
Babalar korkmaz evlat. Bunu aklından çıkarma. O yaptığının yanlış olduğunu anladı, o yüzden vurmuyor sana.
O hiç senin gibi değil dede. Sen o kadar iyisin ki.
Hadi oradan yağcı seni. Baban da iyidir. Hep senin iyiliğini ister. O da küçükken senin gibiydi. Akşamlara kadar oyunlar oynar, annesini peşinden koştururdu. İlk yaptığım oyuncağı hatırlıyorum da. Sallanan bir tahta at yapmıştım. Nasıl da sevinmişti kerata. Ah. Tabii o kadar gücü yok. Atın üstünde öylece duruyor. Benim sallamam lazım. Biliyor musun? Saatlerce sallamıştım onu. Sana da yaparım, olur mu? Ay yavrum.
Uyudu mu?
Ne güzel uyuyor değil mi?
Tıpkı Mithat gibi.
Bazen şu çocuklar hiç büyümese diyorum.
Bir de bana sor. Babasını nasıl büyüttüm sen biliyorsun.
Bilmez miyim? 5. düşükten sonraki hazinemiz bizim o. Ha.
Doktor çocuğunuz olmaz demişti. Ama sen hep inat ettin.
İyi olmadı mı?
Olmaz olur mu?
Anne bak.
Bu ne Ömer?
Dedem verdi. Babamın tahta atıymış.
Bir bu eksikti. Evladım kazık kadar oldu. Bununla mı oynayacaksın?
Babama göstereceğim.
Ne diyeyim ben sana? Al kuzum, al, al çocuğum. Al kuzum.
Ömer nerede?
İçeride.
Ömer gel lan buraya.
Geliyorum baba. Baba bak, dedemden aldım.
Ne lan bu?
Senin tahta atınmış. Dedem sana yapmış. Bak sallanıyor.
Çek lan şunu. Tahta atmış. Ha, cimri herif. Hayatı boyunca bana bir şey vermedi. Parayı kıyıp da bir şey almadı. Saçma sapan zımbırtılar yapardı işte. Götür lan şunu, gözüm görmesin.
Ama dedem...
Başlatma lan şimdi dedenden.
Dedeme söylerim.
Dur bakalım sen. Geç lan içeri.
Zeynep! Zeynep! Bak pilici hazırladım. Artık akşama yaparsın. Zeynep! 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 Ah Zeynep! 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 Kalk Zeynep! Zeynep kalk! Kalk! Zeynep ne olur! Zeynep kalk! Zeynep ne olursun! Ne olur kalk! Zeynep! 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 Kalk! Zeynep kalk ne olur kalk.
Amin. Dostlar sağ olsun. Baba istersen bizde kal. Evde yalnız durma. Sağ olasın. İnatçı herif. Kalacağım diye tutturdu.
Sen de o kadar ısrar etmeseydin.
Onu isteyen kim be? Millete ayıp olmasın diye çağırdım. Anamın katili o.
Öyle deme. Anneni çok severdi.
Onun sevgisini bilmezsin sen. Annemi kara toprağa o soktu.
Şimdi gitsin de derdine yansın.
Yapma Mithat. Ne de olsa baban.
Dedem çok üzüldü.
Koruma lan onu. Çok seviyorsan gidersin yanına.
Gideceğim zaten.
Senin dilin çok uzadı.
Dede. Dede nasılsın?
Kötüyüm evlat. Çok kötüyüm.
Babaannemi mi özlüyorsun? O yüzden mi kötüsün?
Senin en yakın arkadaşın kim?
Ahmet. Kan kardeşi olduk biz.
Kaç senelik arkadaşın?
1,5 sene oldu.
Peki hiç 38 senelik arkadaşın oldu mu?
38 sene mi? İnsanın o kadar senelik arkadaşı olur mu ki?
Oluyor işte Ömer. Babaannem benim tam 38 senelik arkadaşımdı. Tek arkadaşım. Şimdi o kadar yalnızım ki. Çok yalnız.
Üzülme dede. Yalnız değilsin. Ben varım ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.